Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Tahminlere göre dünyadaki denizlerin altında toplam altı yüz trilyon değerinde hazine var. Bunların büyük kısmını batan gemiler ve tarihi hazineler oluşturuyor. Kimi zaman bu değerli eşyalar akıntılar sayesinde kıyılara ulaşıyor ve bir oltaya takılabiliyor. İşte biz de bugün balık tutup işini yaparken hiç ummadığı şekilde zengin olan balıkçıların hikayelerine göz atıyoruz. beş numara. İnsanlık tarihi boyunca yaklaşık üç milyon geminin battığı tahmin ediliyor. Bu gemilerin birçoğu ise ağzına kadar değerli eşya dolu yük gemileriydi. Ganimet taşıyan İspanyol gemileri, altın taşıyan Nazi denizaltıları ve daha nicesi. Hollandalı balıkçı da bu hazinelerden bulan şanslı insanlardan biri. Balığa çıktığı bir gün tam on iki buçuk kilogram ağırlığında altın külçeler ağına takılıyor. Tahmini değeri ise bir milyon dolar değerinde. Sanıyorum ki artık bu adam balıkçılık yapmıyordur. dört numara. Son zamanlarda meşhur bir yöntem olan mıknatıs balıkçılığını duymuşsunuzdur. Duymayanlar için kısaca şu demek. Oltanıza çok güçlü bir mıknatıs bağlıyorsunuz ve deniz, nehir dibindeki metal maddeleri topluyorsunuz. Bu yöntemi kullanarak inanılmaz şeyler bulan insanlar var. Bu şanslı insanlardan birisi de yirmi iki yaşındaki İngiliz genç Adam Hastings. Evinin yakınlarındaki nehirde mıknatıs balıkçılığı yaparken bir kasaya denk geliyor. Sudan çıkarıp içini açtığında ise gördüklerine inanamıyor. Eski saatler, İkinci Dünya Savaşı'na ait madalyalar ve madeni paralar. Tüm bunların değeri ise iki yüz bin dolar kadar. üç numara. Kaçakçıların ürettikleri uyuşturucuları bir ülkeden diğerine taşımak için en çok kullandıkları yöntem deniz taşımacılığıdır. Polisin peşlerinde olduğunu anlayıp yakalanacakları zaman ise her şeyi denizin dibine atarlar. İşte bu denize atılanlardan birini Amerika'nın Miami eyaletinde yaşayan Thomas Freedom adlı bir balıkçı buluyor. Ancak normal bir insanın yapacağı gibi onları polise teslim etmek yerine el altından satmaya karar veriyor. altı yüz yirmi bin dolar değerinde satış yaptıktan sonra zengin oluyor. Tabi bu işlerde uzman olmadığı için yakalanması da uzun sürmedi. Bir süre zengin olmuş olsa da şu an cezaevinde tutuklu olarak yatıyor.
iki numara. Sırada bence en ilginç ve en değerli buluş var. Başrolde Gazze'de yaşayan Filistinli bir balıkçı var. Her günkü gibi balık tutarken denizin dibinde bir şey dikkatini çekiyor. Arkadaşları ile birlikte onu dipten çıkartmaya karar veriyorlar. Çünkü onun bir ceset olduğunu düşünüyorlar. Ancak dışarı çıkarttıklarında onun bir heykel olduğunu anlıyorlar. Bir süre onu evde tuttuktan sonra eBay üzerinden satışa sunuyorlar ve gerçekler o zaman ortaya çıkıyor. Bu heykel yüzyıllardır kayıp olan Yunan tanrısı Apollon'a ait iki bin yıllık bronz bir heykel. Tarihi eser sayıldığı için polisler hemen heykele el koyuyorlar. Heykelin bir fiyatı yok çünkü paha biçilemeyecek bir değerde. Ancak balıkçıya onu bulduğu için yüz bin dolarlık bir teşekkür ödülü veriliyor. bir numara. Geçimini balıkçılık yaparak kazanan Floridalı bir ailede sıra. Hem balık tutup hem de dalış yapıyorlar. Yine böyle sıradan bir günde denizin dibinde batık bir gemi buluyorlar. Daha sonra anlaşıldığı üzere gemi bin yedi yüz on beş yılında batan bir İspanyol korsan gemisi. İçeride toplamda üç yüz elli adet altın sikke buluyorlar. Buldukları andaki heyecanlarını görebiliyorsunuz. Bu altınların içinde kraliçe altınları olarak bilinen çok nadir parçalar da var. Bu yüzden bulunan hazinenin tamamı toplam dört nokta beş milyon değerinde. Bizden bugünlük bu kadar. Videoyu sevdiniz mi? O halde beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Hatta isterseniz abone bile olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.